Patron, kertenkele ölmemiş. Ünsal komiser yakalayıp nezarete atmış.
Demek ölmedi. Demek ki herkesin kabusu olan ölüm, onun için bir zırh sadece. Ne zaman sıkışsa bu zırha bürünüyor. Karakola bir adam gönderin, ne olup bittiğini öğrenin.
Tamam abi.
Melis! Nereye gidiyorsun?
Dedim polise şikayet edeceğim.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Dedeni ihbar etmene müsaade etmeyeceğim Melis.
Ya sen ne diyorsun anne ya? Kimi koruyorsun? Kızının erkek arkadaşını öldüren katili mi?
Melis, senin erkek arkadaşın kertenkele mi? Ha? Nasıl yaparsın bunu? Nasıl yaparsın ha? O Zehra'nın artığı sahtekara nasıl tenezzül edersin?
Bitti mi anne? Bırak beni.
Melis!
Ben daha önce geldiğim için biliyorum memur bey buraları. Lütfen. Aa Ahmet Hocam nasılsınız ya? Siz de mi buradasınız? Ahmet Hocam sizin masum olduğunuzu hemen anlayıp inşallah salarlar. Vah vah vah.
Kes lan. Geri zekalı. Herkesin içinde canım kardeşim diye boynuma atla neredeyse. Sonra buraya düşünce Ahmet hocam. Manyak mısın lan sen?
Gerginliğinizi anlıyorum Ahmet Hocam. İnşallah en kısa zamanda üstesinden gelirsiniz. Tez zamanda bizi salarlar inşallah Ahmet Hocam.
Fikret. Seni bir gererim burada var ya. Kes dedim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun Şenol hocam.
Ahmet Hocam, canınızı hiç sıkmayın. Ben bir avukat tuttum. Allah'ın izniyle en kısa sürede sizi buradan çıkaracağız.
Allah'ın izniyle. İnşallah.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.
Ne kadar höt kötür bir abi.
Senin kadar hat kötür bir abi değil en azından. İşe yarıyor. Otur hadi otur.
Ekrem abi, kertenkele yaşıyor. Hatta Ünsal komiseri yakalayıp nezarete tıkmış.
O olamaz. O yaşayamaz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.